Arkadaşlar. Burada da görüntüm var zaten. Artık görüntüm olacak. İşte konuşan kişi benim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün ne oyunu oynayacağımızı seçmedim. Şöyle bakınca söyleyeyim. Bugün Döner Efsanesi oynayacağız. Döner Efsanesi. Hatta bunun bir şarkısı vardır. Döner döner. İnternet az çekiyor.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Evet arkadaşlar. Kes kes kes. Abimiz bir tane dürüm, bir tane de portakal suyu istiyor.
Zevkle.
Tamamdır. Saralım abi sana bir tane dürüm. Bir tane daha atalım hemen. Patates. Sardık. Al abim bir tane de portakal suyu. Sana verek abla. Bir dürüm, bir tane portakal suyu. Al ablam. İki dürüm, iki tane portakal suyu. Tamam. Bir tane daha sarıyoruz. Patatesler gelmiş. Şu ikisini al.
Emrinizdeyim.
Koy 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 koy. Al şu paraları. İlk önce şu abimize iki tane dürüm. Dürümler azalıyor. Bu birinci. Bu da ikinci. Alalım. Abimize iki dürüm. Şu dürümünü verelim. Şunu da verelim, bir keselim. Hızlı olun.
Al bunu git. Şimdi iki dürüm. Abi kızma, döner kesiyoruz ya. Al bu bir. Çocuk adam sana veremem ihtimalle. İki, iki, iki. Çocuk adam sana yetiştirebilir miyiz bilmiyorum. Kızma lan sülük. Abla bekle, sana da vereceğiz. Bekleyemezsen gidersin, sana böyle vereceğim. Çünkü beklerse müşteri gidecek. Ha, bir tane de sana şey vereyim.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen yeme. Dayımıza verek. Neyse, meyve suyu içiyorum. Gitme.
Hey!
Ablamıza bir dürüm. Hemen şu ablaya yapak. Hemen ikisini yapalım. Bir diğerini yetmez zaten. Hadi bir tane de sana abi. Evet arkadaşlar, bir oyun oynayacaktım çünkü internet çok çekmiyor. Babamın gol aldı. Artık bitmesini bekleyeceğiz çünkü bu kadar yetiştiremem. Merhaba. Ve görüşürüz. Bay bay.